Sadece Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi değil bugün yıpratılan. Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi de yıpratılmış vaziyette. Cumhuriyet nedir? Halkın iradesinin yönetime doğrudan yansıması anlamına gelir. Peki cumhuriyetçilik ilkesini benimsemiş bir siyasi oluşum halka rağmen aday belirler mi? Halka rağmen vekil listeleri yapar mı? Halka rağmen kendince politika uydurabilir mi? Atatürk milliyetçiliği içi boşaltıldığı gibi, yanlış anlatıldığı veya yanlış uygulandığı gibi Atatürk cumhuriyetçiliği de uygulanmıyor. Atatürk laikliği, kimse alınmasın, kimse kusura bakmasın, din düşmanlığı değildir. Atatürk laikliği ne İslam'a düşmandır, ne Hristiyanlığa düşmandır, ne Yahudiliğe düşmandır. Atatürk laikliği bütün dinlere devlet işlerinde mesafe koymaktır. Bu vesileyle devleti dinden, dini devletten korumaktır. Atatürk laikliği budur. Aynı şekilde devletin din işlerini organize eden bir kurumuyla birlikte cemaatlerin, tarikatların devlete sızmasının ve toplumda yaygınlaşmasının önüne geçmektir. Atatürk laikliği budur. Atatürk demokrasisi insanları kalkıp da ikili seçim zorunda bırakmak değildir Atatürk demokrasisi. Demokrasi anlayışı hiçbir zaman bu olmamıştır. Demokrasi anlayışı sen farklı şeyleri söylüyorsun diye linç edilmen değildir. Hakarete uğraman değildir. Ötekileştirilmen değildir. Veya iftiraya uğrayıp iftira kampanyalarıyla yıpratılman değildir. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Atatürk'ün ilkelerini hayata geçirmek isteyen bir genç nesilsek bunu hakkaniyetli yapmak durumundayız. Ve bunu hakkaniyet çerçevesinin dışına çıkarmış, kendi şahsi çıkarları için kullanan hiçbir kuruma prim vermememiz gerekiyor. Çünkü eğer gerçek Atatürkçülersek bütün ilkelerini Atatürk'ün ortaya koyduğu ideal biçiminde özümseyip hayata geçireceğiz.